Birleşik Krallık'ta ikinci konut alımında damga vergisi oranı %3'ten %5'e çıkarıldı. Maliye Bakanı Rachel Reeves, ilk kez ev sahibi olacaklara ve evini değiştirmek isteyenlere destek sağlamak amacıyla bu kararı aldıklarını açıkladı. Reeves, ikinci konutlarda vergi artışı esas konut alacaklar için göreceli bir avantaj yaratacak dedi. %5'lik vergi oranı kiraya verilmek üzere alınan evleri ve şirketlerin satın aldığı konutları da kapsıyor. Frame London Real Estate kurucusu Pemra Hiçsönmez ilk kez ev sahibi olacakların 425 bin sterline kadar olan konutlarda damga vergisinden muaf tutulacağını ancak bu sınırın gelecek yıl 300 bin sterline düşmesinin planlandığını belirtti. Bu değişiklik özellikle genç ve yeni ev sahibi olmak isteyen kesimleri endişelendiriyor.
Maliye Bakanı Rachel Reeves ikinci evlere vergiyi yükseltti. Dolayısıyla ilk evini alacaklar bu dönemde fazla bir fark ödemeyecekler. Fakat ikinci evini alacaklar için normalde ödenen %3, %2 yükseltilerek %5'e çıkarıldı. Stamp duty dediğimiz damga vergisi bir hayli yankı uyandırdı İngiltere'de şu an itibariyle. Hatta offer vermiş birçok aile şu an için durdurdular veya vazgeçtiler. Çünkü %3'ten çıkan %5 bayağı bir rakamı kapsıyor.
Damga vergisi konut alımlarında belirli fiyat dilimlerine göre hesaplanıyor.